Ankara'da yapılacak olan yarışlar için idman pisti programıyla sizlerle birlikteyiz. 1 numarada Süleyman görüntüye gelen ilk safkan oldu. Adana'da çalıştı bu isim. Halil Köse vardı üzerinde. 9 Kasım tarihinde 800'ü 57, 400'ü 29'luk bir galop yaptı Süleyman. 5 numarada Sultan Beşir Osman Açar'la 9 Kasım tarihinde 600'ü 42.2, 400'ü 28.3'lük bir iş yaptı. 2 numarada Akmanoğlu Mehmet Sansar'la 9 Kasım tarihinde 800'ü 102.6, 400'ü 31'lik bir iş yaptı. 3 numarada Amansız Güç iç pistte çalıştı Aziz Akdemir'le 9 Kasım'da 856, 400'ü 28'lik bir iş yaptı Amansız Güç. 4 numarada Ateş Ayaz iç pistte Apranti ile 9 Kasım'da 643.2, 400'ü 28.9'luk iş yaptı. 5 numarada Fethiyeli görüntüye geldi. İsmail Demir'le 9 Kasım'da 400'ü 28.2'lik bir sprint yaptı bu safkan. 7 numaralı Hayatımın Canı görüntüye geldi. İsmail Demir'le 9 Kasım'da 400'ü 27.8'lik bir sprint yaptı bu safkan, iç pistteydi. Hürneva Mehmet Aydın'la Adana'da yaptığı işiyle ekranda 9 Kasım'da çalışmıştı. 859, 400'ü 29'luk bir iş yaptı. 10 numaralı Van Gölü Güzeli Servet Ceylan'la Adana'da 9 Kasım'da 642, 400'ü 28'lik bir iş yaptı. 11 numarada Zulema Cumali Avli ile 6 Kasım'da binini 1.13.6, 400'ü 30.5'luk bir galop yaptı.
2 numarada You Can't Trust Me görüntüde Ahmet Özyiğit'le 9 Kasım'da 426,5'luk bir sprint yaptı Adana'da. Öndeki safkandı, arkada kalansa Tamercan'dı. 1 numarada Alpingo iç pistte Cihat Yıldırım'la 9 Kasım'da çalıştı. 849.6, 424.8'lik iş yaptı. 3 numarada Kendoit Ozan Bulut'la çalıştı. 9 Kasım'da 638.3, 425.3'lük bir iş yaptı. 4 numarada Saadet Sultan Halil İbrahim Yıldırım'la 9 Kasım'da 638.9, 424.6'lık bir iş yaptı. İç pistte çalışmıştı Saadet Sultan. 6 numaralı Madame Oracle Mehmet Salih Çelik idaresinde çalıştı. 9 Kasım'da 638, 424.7'lik bir iş yaptı. 8 numaralı New Melbourne ekranda Cihat Yıldırım'la 9 Kasım'da 638, 425'lik bir iş yaptı. 9 numarada White Darkness Mehmet Keskin'le iç pistte 9 Kasım'da 637.2, 423.7'lik iş yaptı. 1 numarada Baba Başkan Mehmet Sansar'la 9 Kasım'da 859.2, 430.8'lik bir iş yaptı. Bu işiyle ekranda Tay. 3 numarada Dinamit Uğur Kulak İdaresi'nde 9 Kasım'da çalıştı. 641.2, 427.5'luk bir galop yaptı bu safkan. 7 numarada Altın Nigar Devran Kiple 9 Kasım'da piste çıkmıştı. 857.5, 429.4'lük bir iş yaptı. 1 numarada Boston Lights Aziz Akdemir'le 9 Kasım tarihinde 636.5, 424'lük bir iş yaptı. Görüntüdeki safkan.
2 numarada Depperman Tuncay Bulama ile Adana'da çalıştı. 9 Kasım'da 850, 400'ü 23.7'lik bir iş yaptı. Görüntüdeki tay. 3 numarada Madras Devran Kiple 9 Kasım'da 636, 400'ü 23.5'luk bir iş yaptı. İç pistte çalışmıştı. 4 numarada Son of Cougar Uğur Kulak İdaresi'nde 9 Kasım'da 636.4, 400'ü 23.8'lik bir iş yaptı. İç pistte çalıştı Son of Cougar. 6 numarada Noir Princess Muhittin Korkmaz'la 9 Kasım tarihinde 400'ü 24.6'lık bir sprint yaptı. Bu sprintiyle ekranda. 1 numarada Başkasap Apranti ile çalıştı 6 Kasım'da 1000'ini 1.12.7, 400'ü 28.3'lük bir iş yaptı. 2 numarada Al Zenginoğlu Aziz Akdemir'le 9 Kasım'da 644.5, 400'ü 29.5'luk bir galop yaptı. 5 numarada Dizdar'ın Muhittin Korkmaz'la 9 Kasım'da yapmış olduğu sprintiyle ekranda 428.8 oldu bu sprintinde. 6 numaralı Kanarhan Mehmet Sansar'la 9 Kasım'da çalıştı. 644.6, 428.8'lik bir iş yaptı görüntüdeki bu safkan. 7 numarada Habbe Cumali Avli ile 8 Kasım'da çalıştı. 800'ü 59.6, 400'ü 29'luk bir galop yaptı görüntüdeki Habbe isimli safkan. 1 numarada Marco Polo İlhami Göçer'le 6 Kasım'da 1000'ini 1.04, 400'ü 25'lik bir iş yaptı. Marco Polo bu işiyle ekranda. 2 numarada Jean Bolt İsmail Demir'le 1200'ü 1.19.4, 1000'ini 1.04.5, 425'lik bir iş yaptı. İç pistte çalışmıştı Jean Bolt. 3 numarada Anares Onur Bolat'la 6 Kasım'da 1000'ini 1.03.7, 425.7'lik bir iş yaptı. Bu işiyle ekranda.
4 numarada Yamatay Savaş Gürkan idaresinde 7 Kasım tarihinde 1000'ini 1.05.5 400'ü 26'lık bir galop yaptı. 5 numarada Raymond Reddington İlhami Göçer'le 9 Kasım'da 640.3 400'ü 26'lık bir galop yaptı. Görüntüdeki safkan iç pistteydi. 1 numarada Victory Weapon İlhami Göçer'le 9 Kasım'da 400'ü 25.4'lük bir sprint yaptı. İç pistte tamamladı bu sprintini. 2 numarada Captain America Resul Keskin'le 6 Kasım'da 1000'ini 1.03.3 400'ü 25.5'luk bir galop sergiledi. 3 numarada Golden Ruler Deniz Aydoğan'la 9 Kasım'da 639 400'ü 25.7'lik bir iş yaptı. Golden Ruler bu işiyle ekranda. 4 numarada Neurosurgeon Kadir Baltacı ile 9 Kasım tarihinde piste çıkmıştı. 637.5 400'ü 24.8'lik bir galop yaptı görüntüdeki safkan. 6 numarada Lucky Storm Cumali Avli ile çalıştı. 9 Kasım tarihinde piste çıktı safkan 852 426'lık bir iş yaptı. Yapmış olduğu bu işiyle görüntüye geliyor. Evet, böylece İdman Pisti programının da sonuna gelmiş olduk. Tüm yarışseverlerimize bol şanslar, iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.